Uçuş mühendisi olan Tsukuba, bu da kaptanın dediklerini onaylayacak bir şekilde cismi gördüklerini ve süreci doğrular şekilde anlatım yapıyor. Ancak gördüğü şeklin gene bir UFO olduğunu düşünmüyor. Aynen şu cümleyi kuruyor. Vurgulamak istediğim noktalar önümüzdeki ışıkların şehir ışıklarından farklı olduğu, şeklini tarif edemiyorum ama önümüzdeki ışıkların şehir ışıklarından farklı olduğuna eminim. FAA personeli tarafından ilk kez burada röportaj yaptığımda nesnenin UFO olup olmadığından emin değildim. O zamandan beri fikrim değişmedi diyor. Olaya şahit olan 3 kişi var. Biri kaptan, biri mühendis, bir de bu işte subay olarak ifade edilen benim ikinci pilot olarak yorumladığım Tamafuji. Tamafuji ve Kenji Terauchi gördükleri şeyin kesinlikle bir UFO olduğunu düşünüyor. Kaptan Kenji Terauchi'nin fotoğrafını görüyorsunuz. Burada başka bir haberden olan fotoğrafı var. Kaptan Terauchi'nin çizimine göre gördüğü UFO bu şekilde. Yani etrafında bir haresi olan kızıl renkte, yani amber rengi diyorlar, kehribar renginde olan bir UFO'dan bahsediyor. Aslında bu mothership dediği ana gemi, yanında bunun gibi iki tane daha UFO olduğunu söylüyor.
Kare.